Duru ne yapıyorsun?
Markete geldim ben.
Market mi burası?
Ay, AVM'ye geldim.
Duru bunlar ne böyle?
Çok güzeller değil mi? Bu ne acaba?
Bunlar kurabiye adamlar değil mi?
Evet, çok tatlılar. Ay düşürdüm.
Yeni yıl geliyor ya.
Evet.
Bakar mısın şunlara?
Çok tatlılar. Hatta şömineye asmak istiyorum.
Toplar, her şey var değil mi Duru?
Evet. Şu tulumlara bakın.
Oo, tulumlara bak koca koca. Bunlar sana olmaz. Böyle duruyormuş.
Evet. Aa, terliklere bak.
Yeni yıl yaklaştı.
Terliklere bak.
Kış da geldi. Peluşlar çıkmış.
Çok tatlı. Peluş terlik.
Boyunluklar. Ay, bu ne Duru?
Bilmiyorum, bir takayım mı? <laughs>
Çok güzel oldun ha. Kurbağa.
Çok güzel. Allah.
Evet. Bak burada da var Asya.
Nerede? Çok tatlı bu.
Pofidik pofidik. Aynı sana benziyorlar.
Evet. Şuraya da bakalım mı?
Renk renk Duru.
Evet. Şuraya da baksak mı?
Aa, şunları gördün mü?
Ay, çok tatlılar. Patik.
Hı?
Patik Allah.
Evet.
Şimdi şuraya bir bakalım.
Bu da yeni yıl eşyaları.
Aa, ıslak.